Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden hazırlamış olduğumuz sunum peçetemizin antikalarını yapacağız. Kumaşımız Etuel Linen yazan bir kumaş arkadaşlar. Daha çok kullanılıyor bu yıllarda, çok kullanılan bir kumaş ama tabii sert bir kumaş, biraz zor çalışılıyor ama güzel bir görüntü veriyor. Biraz dikkatli, özenli çalışmak gerekiyor. Şimdi kenarlarını yapmıştık biz. Antika için hazırlığımızı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken, şurada zaten çizgimiz var bakın arkadaşlar. Özellikle ütülemedim. Ütülersem bu çizgiler kayboluyor. Onun için ütülemedim. Oradaki çizgiyi görmek istiyorum. Buradaki çizgiyi de göreceğim. Bakın şimdi burada köşelerin birleştiği çizgi var. Bu çizginin üzerindeki ipi kesiyorum. Şu alttan kesiyorum. Bir şeylik, gözlük, üç tane teldir o. Onu oradan keseceğim. Daha sonra iki tane daha keseceğim arkadaşlar buradan. Bir, toplam üç tel. Yani üç karelik yeri kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan köşeden kestim. Birazcık daha ileriden, yaklaşık iki santim ileriden hemen üsttekini ilk kestiğimi yine kesiyorum. Ve bir etamin iğnesi, ucu küt olan bir etamin iğnesiyle buradaki telleri çekiyorum. Bakın açmış oldum böylelikle. Biraz geri. Şimdi yine aynı şekilde teli takip ediyorum. Zaten orada şey var. Teli takip ederek gidiyorum. Biraz ileriden yine kesiyorum ve çekiyorum. İlk sırayı bu şekilde gidiyorum. Zaten ilk teli gittiğim zaman diğer taraflar daha kolay kesiliyor. Tabii biraz zahmetli bir iş, çok kolay bir iş değil arkadaşlar bu. Evet. Daha sonra hemen ikinci sıraya, üçüncü sıraya geçiyorum. Çekerek gidiyorum bu şekilde. İkinci sıranın teli ve üçüncü sıranın teli.
Köşeye kadar gideceğim, tam köşeye kadar. Yani önceden kesmeyeceğim burayı. Başa kadar gideceğim sökerek. Ondan sonra o kısmını keseceğim. Evet arkadaşlar, yani bu şeyi takip edebilmek için deliği takip ediyorum. Çok uzun gitmiyorum. Gözüm dalabilir, karıştırabilirim. Onun için çok dikkatli bir şekilde takip ediyorum. iki santim kadar gidiyorum ve kestiğim yeri hemen çekiyorum. Çünkü çok hata yapılabilecek bir şeydir. Gözümüz dalar. Çok dikkat edemeyebiliriz. Bu şekilde devam ederek başa kadar gideceğim arkadaşlar. Her iki sant, iki üç santimde bir kontrol edeceğim. Ortadan bir yerden tutup çekeceğim iki taraftan da. Yeniden başladı. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldik. Yine teli takip ediyorum. Burada çizgi de hafif kaymışmış zaten. Yani çok da güvenmeyin çizgilere. Evet, şimdi teli takip ederek geldim. Çektim. Başa kadar geldim. Şimdi hemen bir iki telimde kesiyorum buradan ve yapmam gereken buradan çekmek. Şimdi ikinci teller, üçüncü teller çok daha kolay gelir arkadaşlar. Evet. Daha sonra ilk baştakine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diğerleri kolay çıkıyor artık. Bakın üç telimi de çıkartmış oldum buradan. Söküldü. Şimdi tekrar ne yapıyorum? Bakın buradaki üç tel. üç gözlük yer diyeyim, üç. bir, iki tanesini aldım şimdi. Bakın bir tane daha alacağım aşağıdan. Onu da keseceğim. Aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bütün köşeleri deliği takip ediyorum ve kesiyorum, çekiyorum. Evet, bu tarafı da aynı şekilde devam ediyorum. Dört köşeyi aynı bu şekilde tel çekerek devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her kenarımızdan telimizi çektik. Burada biraz kumaşım gri gibi görünüyor ama o şekilde değil arkadaşlar. Biraz daha cam göbeği gibi mavimsi bir renkte. E, videoda biraz daha farklı çıkıyor rengi. E, mavimsi, biraz daha koyusu bunun bir renkle antikalarını yapacağım şimdi.
İpimizi alıyoruz. Düğüm atıyoruz. Çok da düğüm atamam ama küçük bir düğüm atıyoruz. Ve kumaşımızın antikasına başlayacağımız yerden çıkartıyoruz. Sonra ipimizi araya saklıyoruz. Pardon, ters taraftan çıkarttım. Şöyle geçirivereyim aradan. Evet. Şimdi şu kısma geçirdim. Bir tane daha tel yok, gerekmiyormuş. Şimdi yandaki göze batıyorum. Çıktığım gözün yanında. Battaniye iğnesi tekniği denilen teknik de hem alttaki kumaşı tutuyorum hem üstteki iki kumaşı birden tutarak bu kısmını örüyorum. Yani temizlemiş oluyorum kenarını. Hem de dikmiş oluyorum. Ortaya kadar geliyorum bakın. Tam ortadan da aynı işlemi yapacağım. Şimdi diğer kıyıya geçiyorum. Aynı şekilde tutarak kenarını düzeltiyorum. Daha sonra buraya küçük bir biret yapacağım. Evet, şimdi en başa kadar geldim. İplerimin olduğu yere kadar, çektiğim iplerin olduğu yere kadar boşluk olan kısmı bu şekilde örerek tamamlamış oldum. Şimdi antika yapılışına geçeceğiz. İpimi yine yukarıda tutuyorum. İki tane iki karelik teli alıyorum. Geçiriyorum ve bir ikinci karenin kenarından çıkıyorum. Şimdi tekrar alıyorum. İki karelik teli tutuyorum. Takıyorum. Alttan bir ikinci kareden çıkıyorum.
Evet, bu şekilde kumaşımın kenarını dolaşacağım arkadaşlar. Siz isterseniz sadece bu kadar yapıp bırakabilirsiniz ama ben ikinci bir işlem daha yapacağım buna. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Dört bir kenarına dolanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazen böyle köşelerde tek tel, yani tek karelik tel kalabilir. Bunu da tek olarak yapıp devam edebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak antikamıza devam ediyoruz. Şimdi burada ipim bitiyor. Onun için şurayı yaptıktan sonra kumaştan çıkmadan şu alta geçiriyorum ve dur bakayım, yanlış yerden geçirmeyeyim. Evet, şuradan geçiriyorum tekrar ve buraya bir düğüm atıyorum. Ondan sonra kesiyorum ipimi buradan. Mutlaka ipiniz bitecek çünkü bu işlemi yaparken. Evet, dipte. Şimdi tekrar bağlayacağım. Yine ipime küçük bir düğüm atıyorum. Büyük olmayan bir düğüm. Ben de çok düğüm atamam ama İnşallah becerebilirim. Evet. Şimdi yine demin başta biraz görünmemiş o kısmı. Şuradan çıkartıyorum arkadaşlar. İkinci delikten. Çıkması gereken delikten. Ve iplerin uçlarını saklıyorum alta. Tekrar üstteki antikamı devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıra alt taraftan gelecek antikamızı yapacağız. Burada köşeye batıyorum iğnemi. İğne oyasına başlar gibi düğümümü yapıyorum ama bir yere takıldı, ipim kaçtı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, düğümümü yapıyorum buraya. Daha sonra şu kısma birit atacağım. İpimi geçiriyorum.
Daha sonra alttan geçiriyorum. Yine o biritin içinden geçiriyorum. üç kat ipim oldu burada. Şimdi üçünü birden tutarak düğüm yapmadan sarıyorum. Deminki battaniye iğnesinde yaptığım gibi bir iç sarma yapıyorum buraya da. Şuradaki ipimi keseyim. Kafa karıştırmasın. Evet. Şimdi bir saracağım. Birkaç tane daha, bir ve iki tane. Toplam dört tane oldu. Şimdi alta iniyorum tekrar köşeye ve bu taraftan çıkartıyorum. Aynı şekilde bir tane de oraya birit yapacağım ki köşesi çok boş görünmesin işimizin. Şimdi orayı da saracağım aynı şekilde. İpleri tutmaya dikkat ediyorum. Alttaki üç katlı olduğu için kaçırmamaya çalışıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi dört kez sardıktan sonra yine alta iniyorum. Şu şekilde çevireyim. Şimdi buradan alta ineceğim. İnemiyorum alta bir türlü. Şimdi şöyle çevireyim. Şu iki taneyi alıyorum yine. Ama şuradan geçireceğim. İçten geçirerek alacağım. Hemen yandaki gözden çıkıyorum. Bakın. Daha sonra ortadakiyle ikisini alıyorum. Altta bırakıyorum yine ve alttan çıkıyorum.
Şimdi göstereceğim daha rahat. Şey, kamerada göstermesi bayağı zor oluyor bazı şeyleri. Şimdi şu şekilde tutuyorum ipimi. İkisini birden alıyorum. Bu taraftakiyle zikzak olacak şekilde. Daha sonra hemen dibindeki kareden çıkıyorum. Yukarıda yaptığım işlem gibi ama burada tek kat kumaşa yapıyoruz. Evet, bu şekilde dikkatli bir şekilde zikzak olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Dört bir kenarına bu şekilde dolanacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde sunum peçetemizi ayarlamış olduk. Bakın küçük zikzaklar olan bir nakışlı bir peçete hazırlamış oldum. Siz bunu isterseniz bu şekilde sade olarak da kullanabilirsiniz. Ben arada üç kare sökmüştüm. üç karelik yer. Siz dört beş kare ama peçete için küçük zikzaklar daha güzel duruyor. Büyük örtüler için daha çok tel çekip daha büyük zikzaklar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde peçetemizi hazırladım arkadaşlar. Hazır şimdi peçetemiz. Şimdi köşesine daha önceden yapmış olduğum bir iğne oyası çiçeğim var. Onu monte edeceğim. Sizler de farklı şeyler monte edebilirsiniz ya da sade kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kumaş e, çiçek monte edeceğimiz için e, ben e, dört santim işaretleyeceğim şu şeyden sonra, e, ajurdan sonraki kısımdan başlayarak dört santim bir işaret koyacağım. Bir de buradan dört santime. Evet, tam olarak şu nokta benim çiçeğimi dikmek istediğim yer. Çok içeride olmasın, çok da dışarıda olmasın. Çok hoş görünmez içeride dışarıda olursa. Çiçeğimin de tam ortasında, merkezinde ipim var. Dikmiştim daha önceden çiçeğimi, hazırlamıştım. Ve merkez noktası var. Şimdi buradan batırıyorum. Merkezinde ipim bağlı. Tam buradan istediğim noktaya da batırarak alta çekiyorum. Şu şeyi ayarlamam gerekiyor. Çiçeğin yapraklarını ve tomurcuğunun görüntüsünü. Tomurcuk tam karşıya baksın bu şekilde. Yapraklar da yan taraflarda. Şimdi tam bu noktaya dikeceğim bunu. Ne yapıyorum? Üst yaprakları açıyorum. Alttan yaprağın dibinden iğnemi çıkartıyorum. Yaprağın dibine batarak dikiyorum.
Sonra diğer yaprağa geçiyorum. Tam dibinden çıkıyorum. Bir sonraki sıraya batarak aşağı iniyorum. Bu şekilde bütün yapraklardan dikeceğim ben bunu. Bitmiş olacak bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bütün yapraklardan diktim ve tekrar ortaya yakın bir yerden geçiriyorum ipimi ve düğüm atıyorum. Daha sonra kesiyorum buradan. Sanki tam olmadı düğüm. Evet. Sonra kesiyorum buradan. Ufak bir dikişimiz oldu burada. Yani çok belirgin olmayan. Daha sonra düz tarafa çeviriyorum bu şekilde. Evet. Ayarlamış oldum peçetemin köşesini arkadaşlar bu şekilde. Sunum peçetesine. Hem yani ütüleyip yıkayıp ütülemesi kolay olan hem de gösterişli duran bir çiçek yapmış olduk böylelikle. Yani kabarık çiçekler çok uzun süre aynı şekilde formunu koruyamayabilir arkadaşlar ama bu çiçek asla formunu bozmaz bu şekilde. Ütüleyebilirsiniz de üzerinde. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, bu peçetemizin tersi de yüzü de çok düzgün temiz çalıştım arkadaşlar. Hiç dışarıda ip bırakmadım, düğümlerim yok. Onun için tersinde düzünde çok rahat kullanabilirsiniz bu peçetenin. Ben e, dikiş olan tarafını tercih ettim. Diğer tarafı da dediğim gibi önü kadar temiz ve düzgün bir çalışma. Nakışların öyle olması gerekiyor zaten. Tersinin de bir düzü kadar temiz olması lazım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın ve mutlaka evde kalın arkadaşlar.